Eskişehir Kurşunlu Cami ve Külliyesi Odunpazarı semtinde yer almaktadır. E, tarihi Odunpazarı evlerinin içinde bulunan külliye ve tarihi evler adeta birbirini tamamlar ve sizi geçmişte bir yolculuğa çıkarır.
İki saat koyman lazım. Üç saat var. Oraya varışımız iki saat mi? İki saat sürmez ama yol iki mi?
Bu külliye Osmanlı döneminde bin beş yüz on yedi yılında dönemin vezirlerinden olan Çoban Mustafa Paşa tarafından yapılmıştır. Külliyenin tahmini mimarı, bu konuda herhangi bir kesinlik olmamasına rağmen Mimar Sinan'dan önceki mimarbaşı olan Acem Ali'dir.
Günümüzde külliyenin içinde Cam Sanatları Merkezi ve sıcak cam üfleme stüdyosu da bulunmaktadır.
Neredesin sen? Ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor.
Ayrıca külliyenin içerisinde gezebileceğiniz bir fotoğraf galerisi de bulunmakta.
Neredesin sen? Tatlı dilim güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep
Kütüphanenin mektep bölümü iki bin on senesinden itibaren Kurşunlu Kütüphanesi adı altında kütüphane olarak kullanılmaktadır. Birlikte içeriye göz atalım.
Ben ağlasam ağlayıp, gülersem gülen, bütün dertlerimi anlayıp gönlümü bilen, sanki kalbimi bilecek.
E, zaviyeler halk arasında medrese olarak da bilinir. Arkamızda gördüğünüz zaviye külliyenin güneydoğu köşesinde e, L şeklinde konumlanmıştır.
Girişi batıya doğru uzanan kubbunun ortalarındadır ve ayrıca Zaviyenin kodu caminin üzerindedir.
Neredesin sen? Sanki kalbimi bilerek yüzüne
Az önceki videoda bahsedilen zaviye binası L şeklinde gördüğünüz gibi bu taraftan başlamaktadır. Yüksek koddan kasıt ise zemininin camiden daha yüksek olmasıdır. Ayrıca bu zaviye binası günümüzde Lüle Taşı Galerisi olarak da hizmet vermektedir.
Caminin hemen alt tarafında da Kurşunlu Kahvesi, aynı isimli külliyeyle e, güzel kahve içebileceğiniz keyifli bir mekandır. E, grubumuzun incisi olan Eda Hanım'a aktarıyorum.
<laughs> Ee, burada gerçekten tarihin esintilerini hissedebilirsiniz. Ee, aynı şekilde gerek duvardaki dekorlar olsun, kahvesi aynı şekilde müthiş. Ee, gelmenizi şiddetle tavsiye ederim. Beni de Kaan arkadaşımız tanıştırdı burasıyla. Ona da teşekkürlerimi sunuyorum.
Rica ederim, rica ederim her zaman.
Çok teşekkürler.
Şimdi tek tek e, külliye hakkında hissettiğimiz duygu ve düşünceleri aktarmaya çalışacağız. Eda Hanım'la başlayabiliriz.
Buyurun abi.
İlk olarak ben mi?
Evet.
Ee, içeriye girdiğim andan beri gerçekten kendimi oldukça huzurlu hissettim. Ee, şansa beraberinde bir yağmurla birlikte yine aynı şekilde çok güzel, huzurlu bir yerdi. Ee, güzel değerlendirildiğini düşünüyorum günümüzde de içerisini. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Yiğit Bey, sizi alalım.
E, bence bin beş yüz yıllardan yaklaşık beş yüz senelik bir yapı olmasına rağmen belediye sayesinde, e, zaman sayesinde çok güzel korunmuş. E, restore edilmesine rağmen e, eski yapısı bozulmamış. Cidden tarihi olan bir yer. Yani güzel, huzurlu ve hala kullanıma açık bir yer. Özellikle camisi. İçeride de insanlar vardı. Yani dediğim gibi huzurlu, güzel bir yer. <laughs> Evet, Kaan Bey.
Ben senin.
Ailemle geldiğim ilk yerlerden birisi Eskişehir'de. Ee, hep buraya geldiğimizde bir farklı hissederiz. Aynı şekilde babam ve annem de. Eskişehir'in kurtarıl- kurtarılmış bölgesi gibi bir yerdir bizim için. Odunpazarı evleri ve külliye. O yüzden yeri her zaman ayrı olacak. Ee, bu sebeple de burayı tercih ettik. Umarım hocamız da beğenmiştir. <laughs>